Sayın Bakanım, kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve kurumum adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yedincisi düzenlenen Siber Güvenlik Platformu Mobil Cihazların Güvenliği temalı programa hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli misafirler, mobil cihazlar günlük olarak yaptığımız pek çok işi ve çeşitli yöntemlerle kurduğumuz iletişim şekillerini tek bir cihazda toplamayı başaran önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Bilgi ve iletişim teknolojilerinin geçirdiği değişim ve dönüşüm en önemli sac ayaklarından birini mobil cihazların ortaya çıkması olarak değerlendirirsek hata olmaz. Mobil teknolojilerin hızla gelişmesi ve internetin mobil teknoloji ile birlikte kullanılabilir hale gelmesiyle medya da dahil olmak üzere pek çok alanda değişim yaşandı. Mobil teknolojilerin bilgisayarların yapabildiği pek çok işi yapabilmesi de bilgisayarlara olan bağlılığı önemli ölçüde azalttı. Çünkü bilgisayarın sahip olduğu pek çok özellik mobil akıllı cihazlara taşındı, hatta mobil telefonlar daha fazlasını yapabilecek kapasiteye ulaştı ve bu gelişme küresel mobil veri trafiğinin neredeyse her yıl katlanarak artmasına neden oldu. Artan bu veriyi hedef alan siber saldırılar ve siber suçlarla da hızla arttı. Dünya üzerinde yaşanan siber saldırılar sonucu günde 1 milyonun üzerinde kişi siber saldırılara maruz kalıyor. Aynı zamanda siber suçların mali boyutu da her geçen gün artıyor. Artık haberleşmeden bankacılığa, alışverişten elektronik cüzdana günlük hayatımızda her türlü iş için kullanmakta olduğumuz akıllı cep telefonları sayesinde her türden haberleşme ve bilgi güvenliği ihlalleri yapılabiliyor, kişi ve kurumlar için çok önemli zararlara neden olabiliyor. İletişimin bu kadar yoğunlaştığı ve arttığı bir dönemde veri güvenliğini göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla elimizdeki verinin saldırılardan korunması için teknolojik ve yasal zeminde bazı önlemlerin alınması bir tercih olmaktan öte bir zorunluluk haline aldı. Bu anlamda kişisel veri güvenliği konusunda kurum olarak sektöre yönelik kişisel verilerin güvenliği konusunda çeşitli düzenlemeler yaptık. Bu çalışmalar arasında en önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımızın açılışını yaptığı hem verilerimizin hem de ülkemizin siber güvenliğinin sağlanması için 7/24 faaliyet gösteren USOM'un kurulması oldu.
USOM bünyesinde yürütülen çalışmalar ve geliştirilen projeler ile siber tehditlerin en hızlı biçimde tespit edilerek alarm, uyarı üretme ve engellemeye yönelik teknolojik tedbirlerin alınması amaçlanıyor. Değerli konuklar, bugün geldiğimiz noktada güvenliğin kapsamı ve anlamı da bambaşka. Siber güvenlik birazdan da bahsedeceğimiz konular arasında şüphesiz ki en önemli olanı. Güvenliğin her anlamda sağlanmasının ne kadar önemli olduğunun farkında bir kurum olarak her alanda güvenliğimizi tesis etmeye çalışıyoruz. Bu çalışmalarımızdan biri de ailelerimizin ve çocuklarımızın güvenliği. Çocuklarımızı ve ailelerimizi sadece fiziki hayatta değil, sanal hayatta da korumamız için güvenli internet hizmetini devreye aldık.
Eda Hanım merhabalar.
Bugün itibariyle güvenli internet hizmetinden yararlanan abone sayısı 7 milyona yaklaştı. Tamamen ücretsiz olarak sunulan güvenli internet hizmetiyle uygulamaya konulan güvenli arama özelliğiyle arama motorlarının filtreli arama imkanı sunarak sizi ve ailenizin olumsuz içeriklerinden koruyor. Bu güvenli hizmetlerden yararlanabilmesi için aynı zamanda belirli bir bilinç düzeyinde nesillerin yetişmesi de şart. Bunun için de elimizi taşın altına koyduk ve geleceği şekillendirecek kritik sektörlerde eğitimler veriyoruz. Yazılım, robotik, kodlama, siber güvenlik gibi alanlarda verdiğimiz eğitimleri teknolojik deneyim alanı, robotik kodlama alanı, sanal gerçeklik alanı, internetin bilinçli ve güvenli kullanım eğitim ve yarışma alanları bulunan güvenli internet tırı ile taçlandırdık. Teknolojiye ulaşma imkanı kısıtlı olan çocuklarımızın internetin ve dijital oyunların bilinçli ve güvenli kullanımı konusunda farkındalıklarını artırmak, dijital oyunların risklere yönelik bilinçlendirmeleri sağlamak için de il il dolaşıyor, faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. İnternet konusunda bir diğer hizmetimiz olan İnternet Yardım Merkezi ile vatandaşların internette karşılaştıkları sorunlara yönelik çözüm sunulması hedefleniyor. İnternet Yardım Merkezi web sitesi veya Alo 141 kısa numarası üzerinden vatandaşların internetin bilinçli, güvenli ve etkin kullanımı kapsamında yaşadıkları problemlere yönelik çözüm önerileri getiriliyor. Kıymetli misafirler, sizlere sadece belli bir kısmından bahsettiğim çalışmalardan da anlaşılacağı üzere bizler BTK olarak daha müreffeh bir Türkiye için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bununla beraber paydaşlarımızla işbirliği içinde çalışmaya, fikir paylaşımına her zaman hazır olduğumuzu her platformda dile getiriyoruz. Bu noktada bizlere büyük katkılar sunacağına emin olduğum bu programın düzenlenmesinde emeği geçen Kamu Siber Güvenlik Derneği'ne ve tüm arkadaşlara teşekkür ediyor, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.